Milattan önce iki bin iki yüzlerinde buranın kralı hükümdarı Nemrut. Nemrut bir gün bir gece yatarken rüyasında erkek çocuk görür. O çocukların tacını elinden, hamile kadınların elinden, kralını tacını elinden alıp bana getirin. Bunu duyan Hazreti İbrahim'in annesi Nuna Hatun beline bir altın kemer bağlar. Hazreti İbrahim'in annesi hamile olduğu belli etmesin diye Hazreti İbrahim'i az ilerideki mağaraya doğru bırakır. Allah tarafından hocam üç memeli bir ceylan gelir. Biri bal, bir süt, birinde şifalı su. Hazreti İbrahim on dört on beş yaşına gelir. Sonra Hazreti İbrahim'in Nemrut bir şenlik hazırlar.
Hazreti İbrahim'in ateşe atmaya karar verir. Atmadan önce yetmiş dokuzuncu sure gelir. Bismillahirrahmanirrahim.
Yannaru kurdu besilamu aleyküm İbrahim. Bunun Türkçesi ey İbrahim. Kulu İbrahim geliyor, üstüne serin ve selamet ol.
He. Yani ne soğuk ol, ne sıcak ol, kıyım ve selamet ol. Nemrut'un üvey kızı Zeliha o da yanına atlamak isterken şu arkamızdaki göle düşer. Rivayetlere göre bir beyaz balığa dönüşür. Onu görense üç yelek ister, iki cennetlik, bir dünyalıktır. Ne? Hazreti İbrahim'in yanmadığını görür, Adıyaman'a kaçar. Adı
Adıyaman'dan Mısır köyüne, Mısır köyünden bir topal sinek gelir. Askerlerine emreder. Çomakla kafama vurun vurun vurun.
Vura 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 Urfa'mızın eski isimleri çıkar. Ruha ruha Edessa, Kurtuluş Savaşı, onların iki ismi var. Alabalık, Sazan, Ateş balık, odun, su, gölün pınarı kadar dinler.
Bir dakika abi. Senin ismin ne? Abi.
Abdülkadir.
Ağam olasan Abdülkadir abi, paşam ola.
Ağam olasan, Abdülkadir abi, paşam olasan, Abdülkadir
Ablanın ismi ne?
Boş ver.
abi.